Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video içeriğinde karşınızdayım. Ülkenin gidişatı ile ilgili bir içerik çekmek istiyorum. Çünkü hep oyun ve yatırım amaçlı kanallarla uğraştığımızda bu ülkede görüyoruz ki herkes TikTok platformu olsun, Twitter platformu olsun, hep aynı kısa yolları deniyorlar ve kimse hiçbir şeyle uğraşmak istemiyor. Bu ülkenin artık bir şeye enerjisi kalmadı. Gençlerin daha çok enerjisi kalmadı diyelim. Yatırımı kimse istemiyor, uğraşmıyor, kimsenin ümidi yok. Şimdi bu videonun başında söylemek istiyorum. Doğru bir kitlenin karşısına düşerse, böyle 5000 izlenmeleri falan geçerse en çok tutan YouTube yorumuna hani 1000 liralık bir ödül göndermek istiyorum. Çünkü ben bu işi devam ettirmek istiyorum. YouTube'u ben zevkle yapıyorum şu anda. Zaten çalışmaktan çok oyun oynamaya vaktimiz kalmıyor ama araya onu da sıkıştırmak istiyorum. Gelelim videoyu oluşturmak istediğimiz içeriklere. Ülkenin gidişatı. Aynı konuşanlar programı gibi konuşulmayanlar lazım. Yani konuşulmaya asıl ihtiyacımız olan şeyleri konuşmak gerekiyor yani. Bu da ne oluyor? Biz bu ülkede şu anda sadece robot gibi, ülkenin şu an hangi ülke olduğu önemli değil. Hani ülkeye giydirme olarak değil konu. Biz sadece yaşamak için çalışıyoruz bu ülkede. Öyle değil mi? Şu anda öyle. Hani farklı bir konumda olan biri varsa aşağıda kendine belirtebilir. Peki ileriyle ilgili insanların ne planları var? Mesela bu videoyu sen izlerken yani ne gibi planınız var? Yatırım olsun, yatırımı geçtim. İleriye neye güvenerekten bugünleri sallamadan takılabiliyorsun mesela hani. Onlara bir herkes böyle yorumlarda buluşursa kendine çeki düzen vermek isteyen insan veya da ben de bu yoldaydım doğruymuş veya da yanlışmış diye insanlar kendilerine yol gösterebilirler. Videoda birazcık yavaş konuşmaya çalışacağım. Normalde marketçi olduğum için koca gün insanlarla böyle günde 200-300 kişiyle konuştuğumuzda psikolog gibi ırt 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 hızlı konuşuyoruz. Yani şu anki emeklilerden kopya çekmemiz gerekiyor. Şu anki emekliler neyden yakınıyor? Geçinememekten yakınıyor. Evi olsun olmasın artık şeyi geçtik, yani kira muhabbetlerine geçtik. Bizden sonraki aşamada ben şu an 30 yaşındayım. Bu videoyu izleyen arkadaş 20 yaşında da olabilir. 35-40 bandında da olabilir. Bizim zamanımızda bu şartlarda olmayacak. Hani o yüzden bir şeyleri yoluna koymak gerekiyor. Evet, bu ülkede şu an diğer ülkelere göre bazı şeyler 4x daha zor. Belki 5x daha zor. Hani şartlar. Ne yapılabilir? Oturup bunları tane tane düşünüp bazılarından önce, yani bazı uğraşmayan insanların önüne geçip araştırmak gerekiyor. Ne yapılabilir? Kimse altın yatırımı saymasın. Hani şu anda zaten 1950'lerden beri zaten gelmiş bir zirvedesin. Hani önüne gelen bu zamların önüne geçemezsin. Al biriktir. Yatırım yatırımdır. Ama seni ileride kurtaracak bir yatırım değildir. Bu sadece kumbara mantığı olur.
Kripto sektörü. Zaten Covid'den beri herkese geçirdiler. Hani oynayan, oynamayan veya da normal birikim olarak kullanan bir güzel Çin hariç, Çin'de yasak vardı. Çin biraz daha halkını kurtardı orada. Bazı şeylerde hep Çin'e giydirdiler ama bir nebze halkını orada kurtardı. Gizli gizli oynayanlar kaybetmiştir. Başka ne var? Şu anki popülerlerde gümüş. Gümüşün de zaten azıcık grafiklerle uğraşan insanlar anlar. 1940-1960'lardan beri tarihi zirvelerinde. Daha eski YouTube kanalımda gümüşle ilgili evet vardı. Gümüş en azından bir yerlerde teknolojik anlamda kullanılan bir materyal. Bir altın gibi değil aslında. En azından onun bir işlevi var. Altını sadece savaş dönemi olsun, özel zamanlarda hani değerli kılındığı için saklıyorlar da farklı bir içerik lazım, farklı bir gelişim lazım. İnsanlar zaten ticarete de atılamıyor. Hani atılanları tebrik etmek lazım. Patlayan 5-10 yıl içeriden çıkamaz şu anda. Çünkü bu faizlerde içeri girdiğinizde hiçbir şeyin kurtulma şansı yok. Hani o yüzden bu videoda ben farklı bir kitle merak ediyorum. Umarım düzgün bir kitlenin karşısına çıkar ki hani yorumlarda görelim. Çünkü Instagram ve TikTok platformu hepimizin karşısına belli başlı bir influencerlar var. Hep aynı tarz. O ondan video alıp çekiyor. O ondan hani herkesin hayatı yolundaymış gibi hani videolar bize lanse ediliyor. Böylelikle de sizi psikolojik olarak yendikleri için iş hayatınızı zaten yaşamak için çalışıyorsunuz. Oraya da kendinizi veremiyorsunuz. Veya da bazı insanlar var çok kolay iş değiştirebiliyor. Aman abi ya bu ne, bu parayı bu yapılmaz deyip oradan çıkıyor oraya gidiyor. Bu sefer şu anki olduğum mesela market sektöründe yönetici miyiz? Altımıza gelen eleman sadece gün geçirmek için geliyor. Veya da doğru bir eleman bulduğunda aman abi bunu bari kaybetmeyelim diyoruz. Çünkü yerine gelecek birisi yok. Alttan gelen yeni nesil hiçbir çalışmıyor şu anda. Çalışmayan da haklı. Ama çalışman da lazım. Çünkü ipin ucunu bırakırsan o da öyle. Aman abi o çalışmıyor deyip sen sensin. El alemi boş ver. Hani sen kendini kurtarmaya bak. Kendinle. Tek yarışabileceğin insan şey olsun. İsterse evin araban olsun. Ahmet'in evi arabası var. Benim de var değil. Sen kendini düşün kardeşim. İsterse Ahmet'in hiç olmasın ya da Ahmet'in 10 tane evi olsun. Sıkıntı yok. Senin yarışın her zaman sadece kendinle olmalı. O yüzden bu YouTube videosu oldu diyelim. Doğru kitlenin karşısına düştüğünde 5-10 bin izlenme gelirse böyle farklı bir ödüllendirme sistemi istiyorum. Hani en azından kanal yerine oturduğunda canlı yayınlar da açarız. Böyle sohbet ortamında iyi insan da gelir, kötü insan da gelir, rekabetçi insan da gelir. Hani türlü türlü şeyler var. Hani TikTok mecrasını istemiyorum. Ben YouTube mecrasında hani bu işleri ilerletmek istiyorum. Hani kanalın oturma durumuna göre canlı yayınlar açarız. 7/24 insanlarla konuşuyoruz. Biraz da online insanlarla konuşuruz. Konuşmaya ihtiyacı olan insan olabilir. Farklı dertleri olan olabilir. Farklı fikirleri olan vardır. Elinde nakit yoktur. Farklı insanlar bir araya getirebiliriz. O tarzda bir şeyler olabilir. Güzel odalar kurabiliriz.
O yüzden birazcık geleceği düşünüp de hani bu kanalı devam ettireceğim. Geleceği düşünüp de hareket edelim. Hani videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar varsa şimdi bilerek daha ilk videodan uzatmak istemiyorum. Hani videoyu sonuna kadar izleyen insanlar varsa bir yorumu bekliyorum herkesten. Devamına göre farklı konular bulup da tekrardan içerik üretmeye devam edeceğiz. Biz her zaman buradayız. Abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere.